Başına.
Bulamadım.
Uy uy uy.
Bak o bagaja indirdi.
Erdal abi orada taş maş bak şöyle şuraya diz 2-3 tane üstüne. Hemen yükselir ha.
Aman ha dikkat et. Erdal.
Valla sen pis yere indirmişsin onu.
Yok bir şey olmaz. Kaça gidelim?
Ha?
Yavaş yavaş elini.
Kamera çekiyor mu şu anda? Hadi ya.
Kayıt kayıt dur.
Çek, küfür edeceğim, kapatsana.
Lan ateş ısındı. Nasıl ki? Ama soğukmuş abi, sen dedin elin yanar.
Abi gebermiş ya.
Isınmamış ki. Tutacak mı? <laughs>
Ben ne